Efendim merhabalar. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Daha önce sizinle iki tane Ramazan orucunu bozup kazayı gerektiren hususlarla ilgili video çekmiştik. Bilgi aktarmıştık. Bu videomuzda da kalan maddeleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. 20. maddede kalmışız. Makattan yani dübürden ve kadınların önünden fitil kullanması. Çünkü bu soru olarak gelebiliyor. Bu da orucu bozar ve kazayı gerektirir. Çünkü fitil kullanmak bir maksada mebnidir. Bir maksada matuftur. Dolayısıyla ilaç olarak kullanılır. Bu da kefaret gerektirmiyor. 21. maddemiz oruçlu olduğunu unutup yediğinde orucu bozuldu sanarak yiyip içmeye bilerek devam etmek. Ama bakın tekrar ediyorum. Orucu bozuldu sanarak yiyip içmeye devam etmek. Orucu bozulmadığını bilerek devam ederse o zaman kefaret de gerekir. 22. İmsak vaktinden sonra niyet edenin gün içinde orucunu kasten bozması. Bunu da daha önceki videolarımızda sizlere izah etmiştik. İki türlü niyet vardı. Bir imsaka kadar olan, bir de imsaktan kahve vaktine kadar olan niyet idi. İmsaktan sonra yapılan niyette oruç bozulursa, kasten de bozulsa sadece kaza gerekir. 23. Denize girince veya guslederken makattan yani arkadan, dübürden su girmesi, bu da orucu bozar. Dil altına konan ilacı emmek orucu bozar, kaza gerektirir. 25. Makata konan pamuğun veya başka şeyin hepsinin içeri girmesi, yani dışarıdan görünmez hale gelmesi orucu bozar ve kazayı gerektirir. 26. maddemiz vücuda giren ultrason ve endoskopi cihazında ilaç, merhem olması. Yani vücudun içine giren ve tedavi maksadıyla veya tetkik maksadıyla yapılan müdahalelerde eğer ilaç, merhem gibi şeyler varsa bu da orucu bozar ve kazayı gerektirir. Yine lavman yaptırmak.
Lavman yaptırmak biliyorsunuz, bu da vücuda dışarıdan bir müdahale oluyor. Efendim, boşaltım sistemine müdahale oluyor. Dolayısıyla orucu Hanefi mezhebinde bozar. 28. Özel olarak su buharı teneffüs etmek. Yani bunu bilerek, taammüden yapmak orucu bozup kazayı gerektirir. Ama hava teneffüs etseydi bu orucu bozmazdı. 29. Burundan genze giden kanı yutmak orucu bozar, kazayı gerektirir. Bu saydıklarımın hepsi aynı bu şekilde değerli dostlar. 30. madde, bayılanı ayıltmak için veya uyuyanın ağzına su akıtmak. 31. Açlığa veya susuzluğa gerçekten dayanamayarak yiyip içmek. Artık tahammülsüz duruma gelmişse, o şekilde bozarsa kaza gerekir. Kefaret gerekip gerekmediğini bilemeyen kimse ihtiyaten küçük bir kağıt parçasını veya çiğ pirinç tanesini susuz olarak yutar, orucunu bu şekilde bozar. Sonra yiyip içerse kefarete düşmemiş olur değerli dostlar. Efendim 32. maddemiz basur, yani bugün hemoroid dediğimiz hastalığa, hastalık sonucu ortaya çıkan basur memesinin taharetlendikten sonra ıslak olarak içeriye girmesi de orucu bozar. Bir diğer madde, efendim insanlık halidir, başa gelebilir. Mastürbasyon yapmakta orucu bozar. Sadece kaza gerektirir. 34. Yaş parmağı ön veya arka taraftan vücuda dahil etmek, içeriye sokmak orucu bozar. Yine sefer durumundayken, yani seferi mesafeye gidip misafir durumuna düşmüşken kasten orucunu bozana kefaret gerekmez. Sadece kaza gerekir. Çünkü böyle durumda, yani yolculuk esnasında oruç tutmak farz değildir. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var değerli dostlar. Yolculuğa çıkmadan önce bozmayacak. Yolculuğa çıktıktan sonra bozarsa kaza gerekir. Eğer öncesinde olursa o zaman kefaret de gerekir. 36. maddemiz, kasten orucunu bozan, sonradan oruç tutmamayı mubah kılacak bir hal başına gelse. Mesela kadının muayyen hali vuku bulsa, yani hayızı başlasa Yahut oruç tutmayacak kadar hastalansa yalnız kaza gerekir. Fakat orucunu bozup yolculuğa çıksa az önce dediğimiz gibi kefaret gerekir. Yani o diğer hususlardan farklı değerli dostlar. 37. ve son maddemiz, oruçlunun ağzına giren gözyaşı veya ter çok olur da tuzluluğunu ağzının her yerinde duyar ve yutarsa orucu bozulur ve kaza gerekir. Eğer yutmayıp tükürürse bu durumda kazada kefarette gerekmez, oruç bozulmamış olur diyoruz ve orucu bozanları bu videomuzda bitiriyoruz. Allah-u Teala'ya emanet olunuz. Hoşçakalınız efendim.